Senin çeyizinde plazma var mı Ezgican?
Yok ablacığım.
Aa, bu devirde plazmasız çeyiz olur mu? Babana söyle hemen bir tane alsın.
Olur. Söylerim ablacığım.
Sonuçta evlendikten sonra bir müddet bizim evde yaşayacağınız için evimize plazmayla gelmen çok daha hora geçecektir.
Anladım ablacığım.
Mikrodalgalı fırın var mı?
O var.
Güzel.
Olmaz. Karılarla hemen vedalaşacaksınız. Bahçe duvarından atlayacaklar, gidecekler. Bu eve girmeleri imkansız. Bak ağzım dilim kurudu lan. Şu tere bakın bana acıyın ya.
Abi olmaz öyle şey. Bizim sabaha kadar çalışmamız lazım. Yarın prezentasyon var ya.
Ne demek bu? Ne demek olmaz? Ne demek olmaz Gökhan'ım? Gel bu tarafa, korkma benden. Bak bir şey diyeceğim sana Gökhan. Bak sen beni tanımıyorsun daha. Benim sinirlerim normal insanların sinirleri gibi değil. Bak bu vebalini sen çekeceksin. Bu işleri başımıza sen açtın. Ben senin yüzünden yuvamı yıktıramam. Eğer inanmıyorsan da tut lan şu saati. Yeter artık bak ha.
Değil ya. Anlıyorum da rezil olurum bankadaki herkese. Ya kızları anlatacaklar sonra Gökhan bizi bahçe duvarından kovdu diye. Yapamam abi, özür dilerim, yapamam.
Bir dakika ya, bir dakika. Şöyle yapıyoruz o zaman. Evet. Şimdi ben kızları alıyorum bahçeden, evet, bizim eve götürüyorum. Evet. Bizim evin salonundan geçirip bizim evin ön kapısından kızları gayet bak medeni ve insani bir şekilde aklına kötü bir şey gelmesin enişte. Uğurluyorum. Herkesin gönlü olmuş olsun böylece.
Aferin, bravo. Yok olmaz. Sana garanti veremem oğlum. Kızları buradan götürdükten sonra ne yapacaksın? Cünüp et lan her yeri. Yeter, bunlar senin yüzünden geliyor lan. Zaten ben sana ne yapacağımı soracağım sonra. Sen dur, sen dur.
Ya enişte ne olabilir ki en fazla?
Aklımıza bir şey gelmesi lazım.
Ne olabilir ki ya? Giderken kızların telefon numaralarını alırım. Ki böylesi kızlardan telefon numarası almayanlara delikanlı demiyorlar artık bu ortamlarda.
Hareketlenme.
Karışmayın ben de.
Kıpırtma var.
Sizi gidi iç silahşörler sizi. Ne kaynatıyorsunuz bakayım burada?
Ay ne kaynatacağız hayatım. Ben çayı koydum, onu kaynatıyordum da tipi bulamadım nerede olduğunu.
<laughs> Şey, şurada abi, onu çeviriyorsun. Ateş yanıyor.
Hatta lafı bile var. Birimiz hepiniz, hepimiz kiminiz için. Erman boşa gitti bu.
Ne?
Benden ses çıkmadı. Boşa gitti bunlar.
Evet, sen yorulma diye yaptım hayatım, şey olmasın diye hani.
Gökhan'cığım, sizde pörtlemiş mısır bulunur mu?
Pörtlemiş mısır mı?
Evet, Yermanya'da kurabiyenin canı çekti galiba.
Aa, anladım ben, siz popcorn demek istiyorsunuz galiba değil mi?
Ay, ay, ay popcorn diyor. Sanki onun içinde pop müzik çalıyor. Popcorn'a popcorn diyor. Erman sen yapma ha, ben yapıyorum.
Evet öyle diyorum.
Portkon ne lan? Portkon ne? Yani şimdi ben bir şey söylediğim zaman da niye bana lan dedin diyorsun? Abiyeciğim biz e, e, Türk malı bir aileyiz yani. O ne demek? Yabancı mıyız biz? İngiliz miyiz yani? Portko... Mısır Mısır'dır yani. Mısır'ın gevreği vardır, normali vardır. Nedir yani? Yüz yıllık patlamış mısıra portkon diyorsun, pot kırıyorsun yani.
Tabii ben aslında aile ilişkisine çok müdahale etmek istemiyorum bu tartışmaya ama bence biz e, asıl meselemize, yani biz kendi krizimize dönsek diyorum <laughs> Erman abi.
Evet gönder bunu.
Evet, Abiye Hanım bence siz yerinize gidin yavaş yavaş. Ben sizin e, pörtlemiş mısırlarınızı pörtletip pörtletmez hemen e, yanınıza getireceğim. Siz de güzel güzel yersiniz film seyrederken.
Ben de dedim acaba bu pörtlemiş mısırlar da bana mı pörtletecek diye. Bak pörtlemiş mısır diyorum, popcorn demiyorum. Duydun mu Erman?
Evet.
Pörtlemiş mısır diyorum. Bunu da lan dediğin için sana fırlatıyorum. Ay! <laughs> Bekliyorum pörtlemiş mısırları bekliyorum.
En kısa zamanda pörtlemiş mısırlarınızı getireceğim efendim.
Eğer benim karım bir şeyden şüphelenmiyorsa Allah benim belamı versin. Bak bunları atmasının nedenleri var. Ben size söyleyeyim, bu kadın sapık, psikopat, ikimizi de keser. Seni de beni de. Kurban olayım şu karıları götürün ya.
Şu anda en iyi plan bence Yarcan'ın planı abi.
Ya tabii Gökhan abi, benden ne zaman kötü bir plan çıktığı görülmüş ya. Bu sefer karışmayın enişte. Bu sefer gerçekten benimle.
Aferin. Bana bak oğlum. Bunları al, hemen arka bahçeden ne tarafa götürüyorsan götür. Eğer yolda bir şey yapmaya kalkarsan seni öldürürüm.
Ya tamam enişte ya, benim zaten canım burnumda. Gidiyorum ben.
Yarcan dikkat et, dikkat et.
Dikkat et, dikkat et.
Tamam mı?
Sakın, sakın Yarcan. Sakın.
Sakin sakin.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.